Tüm hayvanseverlere sesleniyorum ve tüm parti hayvanlarına. Hu hu! Hadi parti başlatalım, ne dersiniz? Evcil hayvanlar için yuva bulma ve milyonerlerin evcil hayvan evlat edinme mücadelesi. Hadi başlayalım. Betty, sen parayı çöpe mi atıyorsun? Tatlım, seve seve bağış yapardım ben onu.
Hmm.
Ahem. Bir köpiş mi? Aa. Unut gitsin. Aa. İsmin veriliyor Luna. Hadi Luna ile biraz ilgilenelim. İşte Prenses Luna, hadi. Çok tatlı. Hey baba. Eve yeni bir üye geliyor.
Hmm.
Aa, kimmiş iyi köpek?
Hmm.
Ha? Tatlım. Aa, aa, buldum. Oh! Prenses evi.
Hmm.
Ve şimdi de altın mı? Aman tanrım, inanamıyorum. Hadi başlayalım. Betty oymaya başlıyor. Bakalım ne yapacak? Boom! Bu sevimli minnoş altınlar niçin? Evet. Eldivenleri taktık. Şimdi dikkatli olsan iyi olur. Aman tanrım. Altın mermi tabancası. Hazır. Ateş et ve gelsin. Bum bum bum.
Hmm.
Aa! Aman tanrım. İşte bu o kokunun nedenini açıklıyor. Betty, sırada ne var? Hmm. Aa, gelin bakalım.
Hmm.
Süper robot. En berbat pislikleri bile temizler. Hadi gidelim Lou. Robot işine hazır. Acaba kim kazanacak? Doğaya karşı teknoloji. Beş dakika sonra. Bak. Aa! Bu bir savaştı. Aa! Hizmetinizdeyim, ha?
Hmm.
Başla. Bitir şu işi. Oo. Aa! İşte zemin böyle temizlenir. Belki de o istifa mektubunu vermenin zamanı gelmiştir. Ah zavallı hizmetçimiz. İyi haber şu ki yerler tertemiz. Oh. En azından sağlam bir bahşiş aldın. Sağ ol. Selam canım. Ne haber?
Hmm.
Hmm. Oh. Alabilir miyim? Balım. Şey, üzgünüm baba. Zamanı geldi. İşte böyle. Sadece herhangi bir gömleği al. İçine bir yastık koy. Sar sarmala. Olabildiğince yumuşak. Kolları da bağla ve... Bam! İşte köpek yatağı. Vay, dahice. Sadece sevimli oyuncaklar ekleyelim.
Luna, gel gel. Görünüşe göre Luna tarafından onaylandık. Başardık. Woohoo! Aa. Ah, Luna! Yemek değil o, oyuncak. Luna! B planı olan var mı? Hmm. Selam B. Hay aksi. Dikkat dağıtmak yok. Hay aksi. Sadece onu alacağız ve... Ee, tatlım, kuralı bilmiyor musun? Hayvan yok. Ve nedenini bilmek ister misin? Öğretmen köpekleri sevmiyor. Hayır, lütfen. Gitme. Hayır, sakın bunu yapma. Bence ona iyi bakmalısın. Aa, hayır. Yapış yapış oldun. Öğretmenin buna alerjisi olduğunu biliyordun canım. Hmm. Hı hı. Sen, köpek nerede? Ah, çantada ne var? Ee, bir saniye.
Hmm.
Hmm. Bu bir köpeş. Şirin değil mi? Hapçı! İzliyorum seni. İyi kurtardın. Ah, henüz netleşmedik. Ah! Görünüşe göre köpüş küçük bir hediye bırakmış. Hayvan kontrol ekibini arayın. Hey tatlı turta. Mua! Banyo zamanı. Yaşasın. Ama şu an o kadar da eğlenceli değil. Bir baloncuk makinemiz var. Evet. İşte şimdi temizliğin dibine vuracağız. Bakalım ne olacak? Ha? O minnoş kulakları kapatalım. Çok tatlı. Şampuan. Aa, hadi fırçalayalım. Fıçı fıçı fıçı. Dışarıda oynayarak geçen uzun bir günün ardından bir yavru köpeğin ihtiyacı olan tek şey bu. Ama zor iş. Ah, devam et. Bak orayı da o. Ah evet. Ah, her yer su oldu. Ve Betty tam da sulara sıçradığı yerde. Ah dostum. Tamam. Ah, havlu zamanı. Buraya gel. Ve bitti. Son olarak seni sıcacık tutalım. Aman tanrım. Bu bir köpek bornozu mu? İşte ben buna lüks derim. Sen çok iyi birisin. Gelmiş geçmiş en iyi kızsın. Ve en iyi sahip diyebilir miyiz? Çok tatlı. Sonsuza kadar en iyi arkadaşlar. Aa, bu da ne?
Hmm.
Köpek kemiği. Ama o iksir de ne? Bakalım. Her şey bizim küçük Luna'mız için.
Aa, onu sevdi. Vay, sen bir salya canavarı mısın? Ah! Hadi kızım. Hmm. Güzel dekor. Sadece Lulu için. Selam şekerler. Poz ver bana. Bu magazin sayfalarında çıkacak. Muhteşem. Tam beğenemedin mi? Tamam. Lütfen bana bir prenses portresi çiz. Tamamdır. Dünyaca ünlü ressam Rinella iş başında. Hayır, hayır Betty. Kıpırdama. Bu da ne? Ben portre istedim. Peki. Ah tanrım. Hey, bu kadar hareket etmemeliydin. Tamam, C planı mı? Tamam. Oraya ve şimdi... Bam! İşte böyle. Bence kesinlikle mükemmel resim. Bakalım. Bu harika. Merhaba. Hangisi? Tamam. Ints, ınts. Mavi veya kırmızı? Kırmızı mı? Tamam. Şimdi nasıl? Lu acaba hangisini seçecek? Bingo! Mavi! Hmm. İyi kız. Köpek almak için sebeplerinizden biri moda tavsiyesi mi? Kesinlikle harika. Bebeğim.
Hey, ne görüyorsunuz? Hmm. Hey, neden küçük patlamış mısır almadığımı anlıyor musun? Bana bile yetmiyor. Bayağı bir ödeme yapmış olmalısın. Hey Amy, hey Bat. Üzgünüm, izin verilmiyor. Ne yapsam, ne yapsam? Dın. O büyük patlamış mısır sana ne kadar mal oldu? yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira. Sadece gerçekten açım, görecek bir şey yok. Tamam. Devam et. Burada bir iş var. Hey, en azından paylaşacak çok şeyin var. Mark kendini çoktan hazırladı bile. Hmm. Aa, lezzetli patlamış mısırım beni ısırdı. Bu sadece patlamış mısır değil. Çok şirin. Ayrıca harika bir fikir Amy. Aa, onu sevebilir miyim lütfen? Bir şey var mı Chris? Tamam tamam, içeri gir. Oo Julie, saçın ilginç olmuş. Bu da ne? Sadece yeni bir şey deniyorum. <gasps> Bu biraz değişik olmuş Bayan Ompolompo.
Hmm. Okay.
İyi eğlenceler. Merak ettiğim şey çocukların bu büyük şeyden nasıl görecekleri. Oo iyi, herkes kendi keyfinde. Ha? Bunların altında bir şey var değil mi? Oo, ortaya bir ziyafet çıkardın. İkili ikram. Hmm. Peki onları açıp ne bulacağımızı görelim.
Çok heyecanlı, yerimde zor duruyorum. Ha? Çocukken canlı bir kuş çıktığını hiç hatırlamıyorum. Kinder oyuncak koleksiyonumu size söylediğim için biraz utandım. Bir tanesini tutabilir miyim? Tatlı minik bebek. Seni çok seviyorum. Ben de onu seviyorum Ames. Hey çocuklar. Kızlar, bize tutabilir miyiz? Hayır, civcivleri değil, çikolataları. Bugün herkes kazandı. Başka bir gün, başka bir film. Devam et Nat. Gölgelerin gücü adına. Boyutunu gördünüz mü? Bir kişi lütfen. Harika görünüyorsun kızım. Devam et. Koltuk otuz ikide ya yani garip. Hey, manzarayı engelliyorsun. Natalie, ne yapıyorsun? Sakın bakma. Ama tam da gösteri başlamak üzere. Çocukları ortaya çıkarmanın zamanı. Aa, çok şirin. Julie, isimleri ne? Vay canına. Şimdi köfte Julie'nin kucağında sakince bekliyor. Kardeşini çıkarırken. Aa, Mini çok sevimlisin. Hey, ne diyebilirim ki? En şirin hamsterları bulmuşsun. Geri gel. Bu çok kötü. Ellerini kaldır. Geçmişte Mark'ın evcil hayvanı Zeliş ile birkaç kötü olay yaşamıştık. Bu yüzden biraz daha kapsamlı bir şekilde kontrol ediliyor. Hey dostum. Ha? Hey küçük adam. Kolunda bir şey olduğunu biliyordum. Dışarı. Hey tatlı turtacık. <clears throat> Arkadaşlarımız film için sırada. Orada durun bayan. Bu da ne? Bu benim bebeğim. Hmm, tamam. Filmin tadını çıkarın. Hmm, çok garip. üç D. Takalım bakalım. Bu şahane olacak. Amy bir şey mi diyor? Bu pek iyi görünmüyor. Hoş geldiniz küçük adam. Bir üç D film hiç bu kadar gerçekçi olmamıştı. Ratatouille'de neden ejderha vardı anlamadım. Umurumda da değil, müthiş. Sizi hayal kırıklığına uğratmak istemezdim. Aa, ejderha! Sıradaki. Oo, biletinizi görebilir miyim? Neden sinemaya bu yılanı getirdiğini anlamak zor. Her neyse. Evet, evet. Büyük bir yılanın dikkat çekmeyeceğini sanmıyordun değil mi? Hmm, burada ne yapabiliriz? Tamam, neyin var bakalım? Teslimatçı ha? Bıyık bir zorunluluktur. Paketi olmayan bir teslimatçı olmaz. Hey Amy, patlamış mısırda bir şey var mı?
Okay.
İyi eğlenceler kızım. Paket Bay Güvenlik için. Benim için mi? Hayır, yanlış olmasın. Kesinlikle sizin efendim. Kendinize iyi bakın.
Hmm.
Ne kadar garip. Aç bakalım.
Aa! Mark kendi yılanıyla geri gelir. Aa dostum harikaydın. Hadi gidip film izleyelim. Yol verin çocuklar. Merhaba güzel bayan. Ha ha! Ne yapıyor? Tek başına film izlemenin en kolay yolu. Aa, sevimli kertenkele Ames. Chris evcil hayvan yok diyor. Chris'in zeki bir şey düşünmesi hiç uzun sürmez. Amy, seni bir yıldız yapacağım. Ha? Ve böylece ikisi planlarını uygulamaya başlar. Paparazzi halledildi. Amy'nin yüzünün etiketi koyuldu mu? Halledildi. Hey, hadi. Wow! Kırmızı halı için hazır. Hey millet, filmin yıldızı burada. Dostum Amy bu işi biliyor. Başlı başına bir aktris. Bu a, oh my God. Kimin umurunda o ünlü? Büyük hayranlarınızla fotoğraf çekilebilir miyiz? Gülümseyin. Güle güle kızlar. İki bilet lütfen. İyi eğlenceler çocuklar. Aa, aman tanrım. O filmde sen de vardın. Huu, güven kesinlikle başarılı poz verebiliyor. Brad Pitt ve Angelina da bu gece size katılacak mı? Devam edin süperstar. Sen de paparazzi. Hayatımın en güzel günü. Tüm gözler Amy'nin üzerinde. Kertenkele nerede? Yaptık. Aç hadi aç. Wow, zekice. Dışarı çık küçük dostum. İyi iş. Aferin çocuklar. Teşekkürler Chris. Umarım başrolünde oynadığım filmi izlemezler. Yoksa büyükçe bir sorunla karşı karşıya kalabilirsin.
İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım siz de bizim kadar eğlenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olun. Beğendiğiniz videoların altına mutlaka yorum yazın. Barışla kalın.